Kilo verdiren şifalı bitki çayları. Yapılan araştırmalara göre kilo sorunu olanların kullanabileceği bazı bitkiler vardır ki bu bitkilerin çayları tüketilerek zayıflamak mümkündür. Bitki çayları ile zayıflamak için uyulacak altın kural dozunu iyi ayarlamaktır. Hem hazırlanan çay için kullanılacak bitki miktarı hem de çayın gün içinde ne kadar tüketileceği önemlidir. İşte kilo verdiren mucize bitki çayları. Tarçın çayı. Bir bardak kaynamış suya bir çubuk tarçın ve bir tatlı kaşığı toz tarçın konularak on dakika demlenir ve günde sabah akşam iki bardak içilir. Tarçın çayının termojenik etkisi vardır. Vücut sıcaklığını yükseltir ve metabolizmanın harcadığı enerjiyi arttırır. Bu sayede daha fazla kalori yakılır. Tarçın çayını sadece tarçın kullanarak hazırlayabilir veya hazırladığınız bitki çaylarına toz veya kabuk tarçın ekleyebilirsiniz. Yaban mersini çayı. Yaban mersini meyvelerinden dört beş adet bir bardak suda on dakika kaynatılarak akşam yemeğinden önce bir bardak içilir. Yaban mersini çayının en büyük özelliği kan şekerini dengeleyerek yemek masasına oturmadan önce açlığınızı hafifletmesi. Akşam yemeğinden önce bir fincan yaban mersini çayı içerek yemek sırasında aşırıya kaçmadan daha az kalori ile masadan kalkabilirsiniz. Biberiye çayı. Biberiye iğne yapraklı ve aromatik bir bitkidir. Taze yapraklarından iki üç dal bir bardak suda dört beş dakika kaynatılır ve on dakika demlendikten sonra gün içinde iki bardak içilir. Biberiye çayı tüketerek diyet yaparken ihtiyaç duyduğunuz vitamin ve mineral desteğini sağlayabilirsiniz. Kan dolaşımını arttırarak enerji verebilir ve konsantrasyonunuzu arttırabilirsiniz. Bu sayede de daha fazla enerji tüketebilirsiniz. Zencefil çayı. Taze zencefilden ince kesilmiş iki üç dilim bir bardak suda beş dakika kaynatılır ve içerisine bir dilim limon atılır. Hazırlanan bu çay günde yemeklerden önce iki bardak içilir. Zencefil çayının en önemli özelliklerinden biri mide sakinleştirmesi, bulantıyı alması ve sindirimi kolaylaştırmasıdır. Maydanoz çayı. Bir bardak su tencerede kaynatılır ve kaynayan suya beş altı dal taze maydanoz yaprağı atılarak beş dakika kaynatılır ve günde üç bardak içilir. Maydanoz çayı tüketerek sindirimin kolaylaştırılması ve fazla suyun yani ödemin vücuttan atılması sağlanır. Böylece zayıflamaya yardımcı olunur.
Kuşotu çayı. Kuşotu doğada yabani olarak yetişen yeşil yapraklı bir bitkidir. Kurutulmuş bir yemek kaşığı kuşotu bir bardak kaynamış suda beş dakika bekletilir ve günde sadece akşamları bir bardak içilir. Hafif müshil etkisi bulunan kuşotu çayı şişkinliği önler ve fazla suyun vücuttan atılmasına yardımcı olur. Potasyum ve magnezyum bakımından zengin olan bitki bağırsaklı temizleme özelliğine sahiptir. Akşam üzeri bir bardak kuşotu çayı içerek mide şişliği ve ödem gibi sorunları azaltabilirsiniz.